Oha, nasıl biliyor Kübra sen ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nereden biliyorum biliyor musun? Göz ifadelerimden anlıyorum.
Pardon, biraz geç başladım. Göremedim çünkü.
Ha, hemen müdahale ettim ve hırsızı yakaladım diyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şeytan,
Yalan bence.
Gözlerini açtı.
yani doğumdan ölüme diyebilirim.
Sen var ya az değilsin sen. Öyle bir şey var, gözlerini açınca şey mi olur?
Doğmuş, şimdi ölüyor arkadaşlar.
Hırsızla cesurca dövüştü.
Arkadaşlar ben bu karakteri cennete mi göndereceğim?
Yalancı, yalancı, yalancı.
Bakalım. Yoksa cehennemin dibine mi göndereceğim?
<laughs> Polis gelmeyecek kadar hırsızı tuttum, gelinceye kadar hırsızı tuttum diyor.
Evet, tam fazla anlatamadım. Şimdi bakıyoruz ne yapmış.
Gözleri böyle bakıyor, emin bakıyor.
Ama zaten şurada yalan makinesi varmış ya.
Hayallerini gerçekleştirmek için 15 yaşında evden ayrıldı.
Niye kasıyorsun? Ben gözüne falan bakıyorum.
Yani
Çantayı yaşlı kadına geri verdim. Hiçbir şey dokunmadım.
bu
Yalancısın. Tamam, güvenlik hizmeti olarak 20 TL aldım.
ya arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, öğrendim.
Özür dilerim. Bu ablayı da tanıdık geliyor ama nereden çıkartamıyorum.
Allah'ım ya Rabbim.
Her zaman spoiler veriyor.
Ya Resulallah'ım ya söylemeyeceğim yemek sepetinden bir şey.
Allah belanı vermesin seni. Her gün niyete başlar. Olabilir, güzel bir şey. Bana tuvaletinde arkadaşlarının numarasını yazar.
Neyse. Bu 8'de 8'miş.
Allah belanı vermesin seni. Yürü cehenneme.
8 şeymiş.
Terbiyesizin önünde gidelim Kübra. Bundan olmaz.
İlkokul öğretmeni asla şarkı
Bundan olmaz abi. Vallahi. Ana.
Birinci abla, ikinci kez çok fazla diyor.
söyleyemeyeceğini
Bir şey söyleyeceğim. Zaten Amy Winehouse'u göndermedik mi? Biraz da Billie Eilish
söylese de başarılı bir şarkıcı oldu.
Cennete git. Onlar yer değiştirsin.
Aa, bu iyi bir şey.
Bu ne?
Güzel de. Bir yardım derneği kurucusudur.
Tam mutlularken yazıyorlar.
Aa, bu bayağı bir iyi bir şey.
Hadi git abi.
Şimdi arkadaşlar buraya gönder.
Ben hangisini göndereyim sence?
Boom. Buraya göndereyim mi? Hayır. Cennete gönderdim.
Evet hadi gönderelim. Maskeli, o koronadan maskeyle hani insanları korumaya çalışmış değil mi?
Arkadaşlar reklam çıktı. Kapatıyorum. Gelirsiniz.
O yüzden çok
Evet arkadaşlar geldim.
Evet Kübra'cığım.
Hayır teşekkürler diyorum.
Oha. Bu kim? Naruto, bu Goku mu?
Ne yapmış?
Dragon Ball.
Cesur olduğunu kanıtlamak için kendini bıçakla...
Evet, ne yapmış bakalım bu? Aşı korkusundan doktoru...
Terbiyesiz, hiçbir doktora, hiç kimseye küfür edemezsin.
What?
Ben hiç yakıştırmadım.
Yani kendini bıçaklamak kötü bir şey arkadaşlar.
Goku böyle biri değil ki ya. Evet, matematikte kötü olduğu için kaç yaşında olduğunu <laughs>
Ben hiç vermedim. Açken agresif olur.
Yok, ben de matematiğim kötü, ondan iyi vereceğim.
Ben de açken agresif oluyorum.
Daha fazla yemek yiyebilmek için evleni...
Bu
Ney? Tamam, bu da okey.
ama
Buna bir şey diyemem yani. Ne yapalım?
Kendisi tek gitsin ama bir daha küfür etmesin lütfen.
Bu kimseye bir zarar olmamış. Kendinden öyle yaşamaya çalışıyor.
Evet.
Ne oldu belli değil.
Aynen.
Evet Kübra'cığım.
Bir tur daha oynayalım.
Al sen oyna o zaman. Sen bunu mu istedin? <laughs> Evet, Kübra oynuyor arkadaşlar.
arkadaşlar internetim biraz kötü. 5.
Bakalım Kübra neler yapacak.
5 oldu tamam.
Ben Jack Ryan. Lise öğretmeni.
Çok çocuk sudur.
Sen lise öğretmeni olmak için çok yaşlısın.
Einstein'a benziyor ya.
Çocuk sudur.
Yalan.
Evet, yalan. Zaten yalan makinesi belliydi.
Tamam, bilim adamıyım dedi.
Bu iyi bir şey.
<laughs>
Belli zaten.
Ben de gençsin.
Ne diyor? Gönüllüler üzerinde deney yapıyor.
Pop. Cennete gönderdim.
Bak bak bak.
Gönüllüler.